Değerli arkadaşlarım merhabalar. Mustafa Karaca Hidrolik Eğitim Seti'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda e, hidrolik sistemler nasıl çalışır arkadaşlar? E, basit anlamda bundan bahsedeceğiz. Çalışma prensibi nasıldır? İçinde hangi elemanlara bulundurur? E, birkaç tane bununla ilgili örnek vereceğiz. E, ancak hidrolik sistemin e, devre elemanlarını ayrı ayrı ele alıp inceleyeceğiz arkadaşlar. Örneğin bir hidrolik tank, hidrolik pompa. Çünkü hidrolik pompa dediğimiz zaman bunun e, bir sürü çeşidi var. Aynı zamanda hidrolik motorlar, valfler şeklinde bunların hepsinden bahsedeceğiz. E, şöyle biraz e, sayısal problemlerle uğraştıktan sonra, e, temel prensipleri size anlattıktan sonra bu dersimizde de hidrolik motorlar, e, özür diliyorum, hidrolik sistemler nasıl çalışır bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bununla alakalı da Mustafa Hocam'la konuşuyoruz ama e, soru yönelten arkadaşlar var. E, öncelikle isterseniz bu konuya bir açıklık getireyim. E, işte hidrolik sistemlerin e, tasarımıyla alakalı, yani elemanlarının tipik tasarımıyla alakalı videolar gelecek mi diye sormuş bir arkadaşım. E, bu anlamda arkadaşlar bakın, e, eğitim setindeki tüm videolar birbiriyle bağlantılı. Yani bir tanesini atlayıp öbürkünü izlediğiniz zaman belki sorunuzun cevabı o bir önceki videoda. E, dolayısıyla tabii ki de elemanların tipik tasarımından bahsedeceğiz. Şimdi burada mesela çalışma prensibinden bahsedeceğiz. Hemen arkasından başka bir videomuz e, motor seçimiyle alakalı olacak. Zaten hidrolik sistem elemanları içerisinde motor bulunduğuna göre elektrik motorunu seçmiş olacağız. Güç hesabı yapacağız. Mesela bir önceki videomuz E, hidrolik basınç yükselticilerle alakalıydı. Bunu, bu konuyu anlattık. Bunun hesabını da yaptık aynı şekilde. E, demek istediğim videolar içinde e, bu konulara yer verilecek arkadaşlar. Örnek veriyorum mesela e, silindir tasarımı. Yani silindirde işte çap hesabı, efendime söyleyeyim stroke hesabı, hız hesabı gibi e, bu hesaplar yapılacak arkadaşlar. Hidrolik silindir seçimiyle alakalı e, bu konuda anlatımımız olacak. Aynı şekilde dişli pompada e, devir seçimi, debi seçimi gibi ya da hesabı gibi konulara yer verilecek. E, bu şekilde ayrıntılı anlatmaya çalışacağız sizlere. E, sizler de lütfen videolarımıza like atıp kanalımıza abone olarak e, bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın, hidrolik sistemlerin çalışma prensibiyle alakalı şöyle küçük bir notumuz olacak. Ancak ben buradan tabii ki de okumayacağım arkadaşlar. İşin mantığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi hidrolik sistemlerin çalışma prensibine geçmeden önce şunu söylemekte fayda var. Hidrolik sistemleri biz tanımlamıştık arkadaşlar hatırlarsanız. Ne dedik? Hidrolik sistemler sıkıştırılamayan özellikteki akışkanlara basınç kazandırarak, aynı zamanda sistem içerisinde akışkanın miktarını, yönünü ve basıncını kontrol edebilen, E, bunun sonucunda da dairesel, e, doğrusal ve açısal hareketler üretebilen sistemlere hidrolik sistemler demiştik. Burada da demişim ki elektrik motorunun tahrik ettiği hidrolik pompa ile akışkanın belirli bir basınçta ve debide basıldığı ve bu hidrolik enerjiyle doğrusal, dairesel ve açısal hareketlerin üretildiği sistemdir. Tanım benzer bir tanım. üç aşağı beş yukarı aynı ama daha güzel bir tanım. Sadece önceki yaptığımız tanım hidroliğin direkt tanımı gibi. Bu tanım birazcık daha hidrolik sistemlerin çalışma mantığına, çalışma prensibine e, açıklamaya yönelik bir tanım arkadaşlar. Tabii siz şimdi e, bu kısma takılmayın. Şöyle e, basit bir şeklim var. Hidrolik sistemde bulunan elemanları içinde barındıran basit bir şeklim var. Bu şekil üzerinde ben sistem nasıl çalışır sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, hidrolik sistemlerde kullandığım akışkanı tank dediğim elemanla depo edeceğim arkadaşlar. Yani e, burada kullandığımız tank hidrolik sistemlerdeki e, sıkıştırılamayan özellikteki akışkanı depo, depo etmekte görevli sistem elemanıdır. Buradaki e, tankta benim yağ e, dediğim akışkan buraya gelip e, dinlenir. İşte gerekli e, yağdan, e, kir, kirden, pastan, yabancı maddelerden diyelim daha doğrusu arınır. E, burada e, depo görevini görecektir tank. Şimdi e, tank dediğimiz devre elemanından arkadaşlar hidrolik pompa sayesinde e, sisteme gönderilecek değil mi akışkan? Peki şimdi şunu soruyorsunuz. Hocam hidrolik pompa sayesinde gönderilecek ama nasıl olacak bu olay? Direkt pompa çalışacak, işte emiş hattından yağ gidecek, basma hattından geri mi dönecek gibi sorular soruyorsunuz. Ee, böyle şeyler kafanıza takılmış olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak. Bakın sistem çalışması için öncelikle ne lazım bana? Bir güç ünitesi lazım değil mi? Yani bir yerden tahrik alacağım ki o da başka bir yere tahrik versin. Sistem devir daim yapabilsin ya da sirkülasyon yapabilsin e, şeklinde. Bakın güç ünitesi olarak bir elektrik motoru kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle bunu bir kafanıza yazın. Benim bir güç ünitem olacak. E, elektrik motorundan tahrik alacak pompa. Bakın elektrik motorunun haliyle bir mili olacak mı? Olacak. Bu mil nereye montaj olacak bakın. Şurada gördüğüm parça da bu arada. Bakın şu parçamız da e, pompa arkadaşlar. Burada tip olarak dişli pompa kullanılmış. Elektrik motorunun mili e, burada gördüğüm dişli pompanın gövdesine montaj olacak. Gövdesine derken e, dişlinin bir şaft çapı vardır, bir de göbek çapı vardır biliyorsunuz. Şaft çapı nedir arkadaşlar? Milin montaj olacağı yerdir. Hatta dişli göbekleri içerisinde kama kanalları açılır bilirsiniz. Elektrik motorunun mili buraya montaj olacak. Bakın şurada İki tane dişlim var görüyorsunuz. Bir tane şurada altta, bir tane de yukarı tarafta. Bu elektrik motorunun mili alt taraftaki e, dişliye tahrik verecek. Alt taraftaki dişli döndüğünde ne yapacak? Üstteki dişli de dönecek. Dolayısıyla hidrolik pompa ne olacak arkadaşlar? Devreye girmiş olacak, çalışacak. E, hidrolik pompanın devreye girmesi ne demek? Artık akışkana basınç kazandırılarak akışkanın sisteme gönderilmesi demek. Doğru mu? Artık akışkanın benim sistemde dolaşmaya başlayacak hidrolik pompa devreye girdiğinde. Şimdi akışkan e, sistemde dolaşmaya başladığında arkadaşlar bakın emme hattı basma hatlarım olacak. E, bu iki hatta da benim filtrelerim kullanacak. Emme hattı filtresi, basma hattı filtresi, bir de e, ilaveten dönüş hattı filtreleri ve bypass filtreleri olacak. Bunları da yine e, ayrı ayrı ele alacağız. Bunlar da aynı zamanda hidrolik sistemin devre elemanlarıdır. Ve e, bakın şu kısma baktığımız zaman da örneğin burada bakın bobin kumandalı bir yön kontrol valfi kullanılmış. Hocam ne demek istiyorsun? Bobin kumandalı ne demek? Arkadaşlar e, hidrolik sistem içerisinde kullanılan üç tane ana valfim olacak. Yön kontrol, basınç kontrol ve e, akış kontrol valfi. Burada yön kontrol valfleri akışkana yön verecek. Adından da anlaşılacağı gibi. E, tabi haliyle bu üç bölü ikilik, beş bölü ikilik bunların da e, çeşitleri olacak arkadaşlar. E, hepsini ne yapacağız? E, farklı tasarımlarda kullanacağız. Aynı zamanda hidrolik silindirle birlikte arkadaşlar e, doğrusal hareketim burada sağlanacak. Bakın şuradaki gördüğünüz yay simgesi e, hidrolik silindirlerde de göreceğiz. Tek etkili, çift etkili şeklinde ayrılacak. E, burada e, ağırlık ve yay geri dönüştü şeklinde yine kendi içerisinde ayrılacak. Bu da neyi sağlayacak arkadaşlar? Doğrusal hareketi sağlayacak. Yani esasında ben hidrolik pompa sayesinde hidrolik enerjiyi ne yapacağım? Akışkanı sisteme gönderip orada dolaşmasını sağladığım için arkadaşlar e, hidrolik enerjiyi hareket enerjisine e, dönüştürmüş olacağım. Bunun yanında yine e, tabii bu şekil üzerinde belirtmemiş ama e, bir de hidrolik motorlar var. Hidrolik motorlarla da dairesel hareketler üreteceğim arkadaşlar. Özellikle e, çok fazla güç istenen yerlerde e, hidrolik motorları kullanacağız. Hatta hidrolik sistemlerin avantajlarında zaman zaman şunu da duymuş olabilirsiniz. Kadem, kademesiz hız ayarı dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Bunu da biz hidrolik motorlarla gerçekleştiriyoruz. Peki bunun yanında hidrolik silindirler ne işe yarayacak? Hidrolik silindirlerinde doğrusal hareket üretecek arkadaşlar. Yani lineer hareket üretecek. Ee, Şimdi burada başka bir konu da, bakın burada bir sürü boru olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Her biri farklı yerden bağlantılı. İşte emme basma hatları vesaire şeklinde. Ee, buradaki hidrolik pompa sayesinde akışkanı sisteme gönderdiğimde e, sistem çalışmaya devam edecek. Bir süre sonra ne olacak? Akışkanın sıcaklığı artacak, basıncı artacak. Herhangi bir emniyet valfi kullanmazsak, bu basınç düşürücü valf olabilir, basınç yükseltici valf olabilir. E, dolayısıyla herhangi bir emniyet valfi kullanmazsak arkadaşlar ne olacak? Sistemde kaçaklar meydana gelecek. Borularda patlamalar meydana gelecek. Dolayısıyla valfler, emniyet valfleri hidrolik sistemlerin olmazsa olmazlarıdır. Valfleri kullanacağız sistemde. Ee, çalışma prensibiyle alakalı e, şunu da yine söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın mühendissek, teknik elemansak birazcık yorum yapacağız. Örneğin bu elektrik motoru milinden işte dişli göbeğine bağlanan e, dişli şaft e, çapına bağlanan mil dönecek. Hidrolik pompa tahrik olacak. Bakın şu dişlilere bakarken bir şey dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Dişlilere bakarken bir şey dikkatinizi çekti mi? Şimdi bu dişlileri buraya montaj yapabilmek için dişli pompanın gövdesini ona göre tasarlamak lazım, değil mi? Dişlileri bilmek lazım. Yani dişlilerde işte bölüm çapı dairesi nedir, modül nedir, diş sayısı neye göre seçilir gibi bir takım parametreleri bilmek lazım. Ve örneğin dişlinin bölüm çapı dairesi ya da diş üstü çapı benim buraya e, montaj olacak dişli pompanın gövde tasarımına bir e, etkendir. Direkt doğrudan ben buna göre bunu tasarlamam lazım. Örnek veriyorum, bölüm çapı dairesi yüz elli milimetre. Siz giderseniz göbeği yüz milimetre olarak tasarlarsanız o dişliyi oraya montaj edemezsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi e, tasarımıyla alakalı bu e, ele aldığımız konu hidrolik sistemlerde güç iletimi arkadaşlar, biliyorsunuz. Sistem nasıl devir daim yapar, nasıl sirkülasyon yapar ya da iş ya da güç nasıl üretilir gibi konular üzerinde esasında duruyoruz. Şimdi kullandığım farklı bir kaynakta şöyle bir e, şemamız var arkadaşlar. Haliyle şekil itibariyle bunu gördük. Bir de şema üzerinden birazcık konuşmak istiyorum. Bakın dedik ki bir güç ünitem olacak benim. Elektrik motordan ya da içten yanmalı motordan e, hidrolik pompam bir tahrik alacak. Doğru mu? Dolayısıyla elektrik motor ya da içten yanmalı motor ürettiği mekanik enerjiyi hidrolik pompaya aktaracak. Hidrolik pompa akışkanı sisteme gönderdiği için, sistemde dolaşmasını sağladığı için bir hidrolik enerji üretecek. E, bu hidrolik enerjiyi de hidrolik motorlara ve silindirlere aktaracak arkadaşlar. Hidrolik motorlarla dairesel hareketler üretilecek, hidrolik silindirlerle doğrusal e, ya da lineer hareketler üretilip iş elde edilmesini sağlayacağız. Olay e, bu kadar basit esasında. Bu videolarımız arkadaşlar Örneğin bakın bir tahrik ünitesi olarak elektrik motorunu gördük. Bu motorda güç hesabı nasıl yapılır? İşte hesapta kaç bulduk? E, motor seçimini neye göre yapacağız? Silindirlerde e, tasarım kriterler nelerdir? Bu tarz videolarımızda gelecek. Sadece sizlerden birazcık sabır istiyorum. Ve lütfen e, burada da şöyle bir ricam var arkadaşlar sizden. E, faydalı olabildiğini düşünüyorum ama çalışma prensibini açıklamaya çalıştım. Lütfen e, bununla alakalı da videolar izlemeye gayret gösterin. Ben e, falanca şahısın videosunu e, alıp burada e, paylaşmam, paylaşamam, bilgi hırsızlığına girer. Ama anlatımı özgün bir şekilde gerçekleştirdiğime inanıyorum. Lütfen bununla alakalı bir on, on dakika, yirmi dakika ayırıp e, video izleyin. Ne demek istediğimi e, daha güzel bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.